Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber 3. sınıf fen dersinde bu zamana kadar işlediğimiz tüm konuları tekrar edeceğiz ve örnek sorularımızı çözeceğiz. Biz sizinle bu zamana kadar hangi konuları işlemiştik? Birinci ünitemizde dünyamızın şeklini ve katmanlarını, ikinci ünitemizde 5 duyumuzu ve duyu organlarımızın sağlığını, üçüncü ünitemizde kuvveti ve kuvvetin çeşitlerini öğrenmiştik. Dördüncü ünitemizde ise sizlerle beraber maddenin özelliklerini öğrenmiştik. Başlamadan önce hemen sizlere ödevlerinizi de vermek istiyorum. Üçüncü sınıf konu anlatımlı soru bankası kitabımızdan tüm konularla ilgili tekrarımı yapıyorum, testlerimi çözüyorum ve daha sonrasında konularımı pekiştirmek istiyorsam Zoru Bankası kitabımdan bütün testlerimi çözüyorum ve böylece bugüne kadar işlediğim tüm konuları ne yapıyorum? Tekrar etmiş oluyorum. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. İlk konumuz gezegenimizin şekliydi. Bizim gezegenimizin şeklini biz neye benzetmiştik? Küreye benzetmiştik. Kutuplardan basık, ekvatordan yani yanlardan ise şişkin şekildeydi. Peki bunun küreye benzediğini söyleyen ilk bilim insanı hangisiydi? Tabii ki de Pisagor'du. Onun dışında Biruni ve Magellan da dünyanın şeklinin küreye benzediğini ifade etmişlerdi. Biz dünyanın 5 tane katmanının olduğunu sizlerle beraber öğrenmiştik. En dış katmanımız bizim neydi? Kara katmanıydı. Dünyanın katmanlarını biz aslında iki grupta incelemiştik. Gözlenebilir katmanlar ve gözlenemeyen katmanlar. En içinde gözlenemeyen katmanlarda ne bulunuyordu? Çekirdek. Onun dışında manto bulunuyordu. En dış katmanlarımız ise yani gözlenebilir katmanlarımız ise su katmanı, hava katmanı ve kara katmanıydı. Peki bu katmanlarımızın özellikleri neydi? Çekirdek. Şimdi çekirdekle başlayalım. Çekirdek bizim en merkezde yer alan en ağır ve en sıcak katmanımızdı ve biz çekirdeği iki grupta incelemiştik. İç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere. İkinci katmanımız ise mantoydu. Mantoda akışkan olan ne bulunuyordu? Magma bulunuyordu. Bu magmanın yeryüzüne çıkmış haline biz ne diyorduk yeryüzüne çıkmış haline? Lav diyorduk ve nerelerden çıkıyordu? Yanardağlardan yeryüzüne çıkıyordu. Gözlenebilir katmanlarımıza gelelim. Su katmanı, göller, denizler, okyanuslar, akarsular, bunların hepsi su katmanı oluşturuyordu ve dünyamızın 4'te 3'ü aslında neydi? Suydu. Hava katmanına gelecek olursak, hava katmanı da dünyamızı çevreleyen bir gaz tabakasıydı ve güneşten gelen zararlı ışınlara karşı dünyamızı koruyordu. Kara katmanımız da bizim yer kabuğumuzdu, üzerinde yaşadığımız katmandı. Dağlar, tepeler, ovalar gibi yer şekilleri bulunuyordu. Kara katmanı nasıldı? Okyanus diplerinde ince, burası önemli, çok önemli. Okyanus diplerinde ince, karalarda ise kalındı. Okyanus diplerinde kalınlığı 4-12 kilometreydi. Ama karalarda ise bu kalınlık 35 kilometre ile 100 kilometre arasında değişiyordu. Peki biz yer kabuğunun en yüksek noktasının neresinde olduğunu söylemiştik? Tabii ki de Everest tepesi olduğunu söylemiştik. Hatta bunun yüksekliği ne kadardı? 8848 metreyi buluyordu. En alçak noktası ise Mariana Çukuru'ydu. Yer kabuğunun en alçak noktası neresiymiş? Mariana Çukuru. 11.036 metreye kadar bu derinliği bulunuyordu. Hemen gelelim bir diğer konumuza. Duyu organlarımız. Bizim duyu organlarımız nelerde? Göz, kulak, burun, dil ve deriydi.
Göz neydi? Görme duyu organımızdı. Göz çukurunda bulunuyordu. Kaş, kirpik, göz kapakları gözün görevini yerine getirmesine ve korunmasına yardımcı oluyorlardı. Peki göz sağlığımızı korumak için biz neler yapıyorduk? Kitap okurken kitapla en az aramızda ne oluyordu? Bir cetvel boyu kadar, yani 30-40 santim bulunuyordu. Televizyon izlerken 3-4 metre aramızda mesafe bulunmalıydı ve uzun süre biz telefona, bilgisayara, televizyona ne yapıyorduk? Bakmıyorduk. Gözlerimize kirli ellerimizle dokunmuyoruz. Güneşe çıplak gözle bakmıyoruz ve sağlıklı besinler, özellikle havuç gibi göze iyi gelen besinleri tüketmeye önem veriyoruz. Kulak ise bizim işitme duyumuzdu. Sesleri ne yapıyorduk? İşitmemizi sağlıyordu. Gürültülü ortamlarda ne yapıyoruz? Kulak sağlığımız için bulunmuyoruz. Yüksek sesle müzik dinlemiyoruz ve sivri cisimleri kulağımıza ne yapıyoruz? Sokmuyoruz. Bir de bizim biyonik kulaklığımız vardı. İşitme kaybı yaşayan dostlarımız için neydi? Biyonik kulaklık icat edilmişti. Biyonik kulaklık da Avustralyalı Doktor Graham Clark tarafından icat edilmiştir. Gelelim burun. Burun da bizim koklama ve solunum organımızdı. Burun sağlığımızı biz korumak için ne yapıyorduk? Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamıyoruz ve burnumuzu temiz tutuyoruz. Burun kanamalarında ise burnumuzun üst kısmına hafifçe bastırıyoruz. Başımızı öne arkaya hareket etmiyoruz ve hemen bir sağlık kuruluşuna başvuruyoruz. Dil de bizim tat alma organımızdı ve dilin özel tat alma bölgeleri bulunuyor. Bu ekstra bilgi ama ben sizin yine bunları bilmenizi istiyorum. Ön kısmında biz hangi tadı algılıyorduk? Tatlı tatları algılıyorduk. Onun hemen üst kısmında tuzlu, biraz yukarısında ekşi, en arka kısımda ise biz acı tatları ne yapabiliyoruz? Tadını alabiliyoruz. Deri ise bizim dokunma, hissetme duyu organımızdı. Tüm vücudumuzu örtü gibi kaplıyordu, mikropların vücudumuza girmesini önlüyordu. Güneş ışınlarının zararlı ışınlardan bizi koruyordu. Zararlı maddeleri de ter olarak ne yapıyordu? Ter olarak unutmayalım. Vücudumuzdan atık maddeleri uzaklaştırıyordu. Gelelim bir diğer konumuza. Varlığın hareket özellikleri. Hareket neydi? Bir yerden bir yere konumunu değiştirmesi de biz ne diyorduk aslında? Hareket diyorduk. Varlığın hareket özelliklerini biz hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma ve yer değiştirme olarak sizlerle öğrenmiştik. Hızlanmaya örnek verecek olursak yeşil ışıkta geçen bir araba, ambulans, ondan sonra kalkış yapan bir uçak, yokuş aşağı giden bir bisiklet ne yapıyordu? Hızlanma hareketi yapıyordu. Yavaşlama hareketi de tam tersiydi. Yokuş yukarı çıkan bir bisiklet, iniş yapan bir uçak, bunların hepsi ne yapıyordu? Yavaşlama hareketi yapıyordu. Dünyamız kendi etrafında dönme hareketi yapıyordu. Bir çamaşır makinesi ne yapıyordu? Dönme hareketi yapıyordu. Dönme dolap dönme hareketi yapıyordu. Sallanmada öne arkaya doğru hareket etmesi. Salıncakta, sallanan sandalyeyle bunu örnek verebiliriz. Yer değiştirme bir de varlığın hareket özelliklerindendi. Gelelim kuvvete. Kuvvet neydi? Cismin hızlanması, yavaşlaması, durması, yönünü değiştirmesi ve dönerek hareket etmesini sağlayan etkiye biz kuvvet diyorduk ve kuvvetin iki çeşidi bulunuyordu. İtme ve çekme. Buralar önemli, unutmayalım. İtme ve çekme kuvveti olmak üzere iki kuvvetimiz bulunuyordu. Mesela biz kapıyı açarken ne yapıyorduk? Kendimize doğru bir çekme kuvveti uyguluyorduk. Ama ileriye doğru kapatmak için de ne yapıyorduk? Bir itme kuvveti uyguluyorduk. Hemen bir diğer konumuza geçelim.
Madde. Madde neydi? Boşlukta yer kaplayan, duyu organlarıyla algılanabilen ve kendi özellikleri olan varlıkları biz madde diyorduk. Kalem, top, ceviz, bunların hepsine biz maddeye örnek verebiliriz. Maddenin de temel özellikleri vardı. Bu özellikler neydi? Birincisi sertlik ve yumuşaklıktı. Kolaylıkla şekil alamayan maddeleri biz sert madde diyorduk ve en sert maddemiz bizim neydi? Elmastı. Elması yalnızca başka bir elmas çizebiliyordu. Ve kömürün başkalaşmasıyla oluşmuştu. Bu ekstra bir bilgi. Kolaylıkla şekil alabilen maddeler ise yumuşak maddelerdi. Biz buna süngeri, pamuğu örnek verebiliriz. Gelelim esneklik ve kırılganlık. Biz kuvvet uyguladığımızda o kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönebilen maddeleri biz esnek madde diyoruz. Bunu hemen bir örnek verelim. Mesela bir lastik. Ben burada lastiğe kuvvet uyguladığımda, şeklini değiştirdiğimde ama bu kuvveti bıraktığımda etki ortadan kalktığında ne oluyor? Gene eski haline geri dönüyor. Yani biz esnek maddelere lastiği, yayı, balonu örnek verebiliriz. Tam tersine eski haline dönemeyen, şekli değişenleri de kırılgan madde diyoruz. Cam bardak, yumurta, tabak vesaire bunları örnek verebiliriz. Yüzeyleri düz olmayan, dokunulduğunda girinti ve çıkıntı hissettiğimiz. Ne yapıyoruz? Dokunduğumuz zaman girinti ve çıkıntı hissediyorsam bu neydi? Pürüzlü maddeydi. Ama tam tersi hissetmiyorsam, ele kayganlık hissi veriyorsa bu da pürüzsüz maddeydi. Onun dışında biz varlıkları rengine, kokusuna, tadına göre de ne yapıyorduk? Özelliklerini sınıflandırabiliyorduk. Bir de maddenin 3 hali bulunuyordu. Bunlar neydi? Katı, sıvı ve gazdı. Belirli bir şekli olan, elle tutulan, gözle görülebilen maddeler neydi? Katı maddelerdi. Sandalye, elma, kazak, bunların hepsine örnek verebiliriz. Şeklini değiştirmek için kırmalı, ezmeli ya da kesmemiz gerekiyor. Bulunduğu kabın şeklini alan maddeler ise sıvı maddelerdir. Süt, ondan sonra su, limonata, bunları da sıvı maddeler örnek olarak verebiliriz. Bulunduğu ortama rahatça yayılabilen maddeler ise gaz maddelerdir. Bunları da egzozu, balonun içindeki gazı, bunların hepsini ne yapabiliyoruz? Gaz maddelere örnek verebiliyoruz. Şimdi sizlerle konu anlatımımızı tamamladığımıza göre hemen sorularımıza geçelim. Boşlukları dolduralım. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklara uygun kavramlarıyla dolduralım. Dünyamızın şeklini eski Mısırlılar nokta nokta, eski Yunanlılar nokta nokta benzetmiştir. Eski Mısırlılar dünyamızın şeklini neye benzetmişlerdi? Kutuya benzetmişlerdi. Eski Yunanlar neye benzetmişlerdi? Tepsiye benzetmişlerdi. Hatta çok ileriye gidildiği zaman dünyadan aşağıya düşeceklerini zannediyorlardı. Dünyamızın şeklini küreye benzediğini savunan bilim insanları kimlerdi? Tabii ki ilk olarak bunu söyleyen Pisagor'du. Onun dışında Biruni söylemişti. Bir de kim söylemişti? Tabii ki Magellan bunları söylemişti. Hemen C'ye bakalım. Dünyamızın gözlenemeyen katmanları. Biz dünyamızın katmanlarını sizlerle beraber söylemiştik. Gözlenemeyen katmanları hangisiydi? En içte bulunan çekirdek katmanımızdı. Bir diğeri ise manto katmanımızdı. Hatta içerisinde akışkan ve sıcak bir madde olan magma bulunuyordu. Dünyamızın gözlenebilir katmanları. Dünyamızın gözlenebilir katmanlarını da söylemiştik. Bir tanesi kara katmanıydı, bir diğeri su katmanıydı. En sonuncusu ise hava katmanıydı.
Yer kabuğu okyanus tiplerinde nokta nokta, karalarda ise nokta noktadır. Burası çok önemli bir noktaydı. Yer kabuğu okyanus tiplerinde ince, karalarda ise kalındı. Bu bilgileri unutmuyoruz. Bunlar çok önemli. Hemen bir diğer etkinliğimize geçelim. Evet, bulmacamızı dolduralım. Aşağıda verilen açıklamalara uygun olarak bulmacayı doldurunuz demiş. Bire bakalım. Bir de ne demiş? Dünyanın şeklinin küreye benzediğini söyleyen ilk bilim insanı. Hemen bire bakıyorum. Dünyanın şeklinin küreye benzediğini söyleyen ilk bilim insanı kimdi? Tabii ki de Pisagor'du. Bunu sizlerle az önce de söyledik. İkiye bakalım. Dünyamızın merkezinde bulunan en ağır ve en sıcak katman. Dünyamızın en merkezinde bulunan katmanımız bizim tabii ki de çekirdekti. Hatta iç ve dış çekirdek olmak üzere tam iki grupta incelemiştik. Dünyayı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyan hava tabakası. Bunun diğer adı, hava katmanının diğer adı neydi? Atmosferdi. Bu bilgiyi de unutmayalım. Hemen yazalım. Dörde bakıyorum. Yer kabuğunun en yüksek noktası. Tabii ki de en yüksek noktası Everest'te. Hatta yüksekliği 8848 metreydi. En alçak noktası da Mariana Çukuru'ydu. Beşe bakıyorum. Magmanın lav şeklinde yeryüzüne çıktığı yer. Burası da tabii ki de yanardağ'da. Hatta ben bu çıkmış haline ne diyordum? Yanlış yazdım, pardon. Ya çıkmış haline de ne diyordum? Lav diyordum. Hemen geçelim bir diğer etkinliğimize. Mis soru. Tonguç annesi mutfakta yemek pişirirken yanında durmaktadır. Buna göre Tonguç hangi duyu organını kullanmamıştır? Şimdi göz, dil ve burun. Yemek pişirirken ne yapıyor? Oh, ya bir yemeğin kokusunu alabiliyor. O zaman ben ne diyorum? Burnunu kullanmıştır diyorum. Annesini izliyor, yemek pişirdiğini görüyor, gözü de kullanmış. Ama o yemeğin tadına bakmış mı? Hayır, daha bakmamış. Sadece yemek pişirirken yanında duruyor. O zaman Tonguç tabii ki de tat alma organı dili kullanmamıştır diyorum. Dikkatli soru. Koklama duyu organımız burnumuzdur. Burun sağlığına dikkat edilmelidir. Burun sağlığımız için aşağıda verilenlerden hangisini yapmamalıyız? Burası önemli. Yapmamalıyız. Onu soruyor bize. A şıkkına bakıyorum. Bilmediğimiz maddeleri kesinlikle koklamamalıyız. Evet, aksi halde zehirlenebiliriz de, ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Burun kanamalarında burnun üst kısmını hafifçe bastırmalıyız. Evet, doğru bir bilgi. Başımızı öne arkaya hareket ettirmiyoruz ve hemen bir sağlık kuruluşuna başvuruyoruz. Bu da doğru bir bilgidir diyorum. Burnumuzu sivri cisimler yardımıyla temizlemeliyiz. Hayır, bunu kesinlikle yapmamalıyız. Ben burnuma zarar verebilirim. Bunu kesinlikle yapmıyorum. Bir diğer soru eşleştirme. Aşağıdaki görsellerde yer alan varlıkları uygun hareket özellikleriyle eşleştirelim. Şimdi bir de ne var? İstasyona yaklaşan bir tren. Tabii ki de ne yapacaktır? Yavaşlama hareketi yapacaktır. Hemen buraya biri yazdım. İkiye bakıyorum, bir sallanan sandalye görüyorum ön arkaya doğru. Ne yapacak? Sallanma hareketi yapacak. İkiyi de hemen buraya yazdım.
3'te ne var? Bir topaç var. Topaç kendi ekseni etrafında ne yapıyor? Tabii ki de dönme hareketi yapıyor. Hemen 3'ü de yazdım. 4'te masa tenisi oynayan çocuklar görüyorum. Topun yönünü ne yapacaklar? Değiştirecekler. Yani yön değiştirme hareketi yapacaklar. 4'ü de buraya yazdım. 5'te ne var? Ambulans. Ambulans da hastaneye hastayı yetiştirmek için ne yapacak? Tabii ki de hızlanma hareketi yapacak. 5'i de buraya yazdım ve hemen sizlerle diğer soruma geçiyorum. Düşündüren soru. Aşağıdaki görsellerde yer alan varlıklara hangi kuvvet türünün uygulandığını boşluklara yazalım. Evet, bir de ne yapmış? Tonguç bisiklet sürüyor. Bisikletin pedalına Tonguç ne yapacak ilerletmek için? Tabii ki de itme kuvveti uygulayacak. Hemen yazdım. İki de ne yapıyor? Balık tutuyor. Balığı çekebilmek için ne yapacak? Çekme kuvveti uygulayacak. Hemen bunu da yazdım. 3'te yay. Yayı da ne yapıyor? Tekrar bir çekme kuvveti uyguluyor. Hemen onu da yazıyorum. Oku fırlatmak için yaya bir çekme kuvveti uyguluyor. Halter. Burada halteri kaldırmak için ne yapacak? Tekrar kendine doğru bir çekme kuvveti uygulayacak. Buraya da hemen çekme kuvvetini yazdım. 5'e bakıyorum. Şimdi 5'te odunu kesmek için hem ileriye hem geriye doğru hareket ediyor. Aslında o zaman ne yapıyor? İtme ve çekme kuvvetlerini beraber uyguluyor. O yüzden ikisini birlikte yazıyorum. 6'ya bakıyorum. Arabayı ne yapıyorlar? Arkadan itiyorlar hareket etmek için. O yüzden burada da ben ne diyorum? İtme kuvveti uyguladıklarını söylüyorum. Doğru mu yanlış mı? Aşağıda yer alan cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Hemen okuyalım. A'da bize ne demiş? Yeryüzündeki en sert madde elmastır. Elması yalnızca başka bir elmas çizebilir. Doğru. Aslında bu en sert madde olmasının sebebi elmas karbon atomlarından oluşuyor ve bu karbon atomları arasındaki bağ çok kuvvetli. Bu ekstra bir bilgi ama bilmenizi istiyorum ben sizin yine de. O yüzden yeryüzündeki en sert madde elmastır. B şıkkına bakıyorum. Kışın giydiğimiz botların tabanlarının pürüzsüz olması karda yürürken avantaj sağlar. Hayır, aslında bizim giydiğimiz botlar nasıldır? Altı pürüzlüdür. Girintili çıkıntılıdır ve bu da bizim aslında karda kaymamızı engeller. O yüzden bu yanlış diyorum. Yumurta kırılgan maddelere örnek olarak verilebilir. Doğru, yumurta kırılgan bir maddedir. Esnek cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalktığında cisim eski haline dönemez. Hayır, ben az önce lastiğimi ne yapmıştım? Çekiştirmiştim, bir kuvvet uygulamıştım ve bıraktığım zaman ne olmuştu? Eski haline geri dönmüştü. O yüzden buna ben yanlış diyorum. Yüzeyleri düz olan, dokunulduğunda kayganlık hissi veren maddeler pürüzsüz maddelerdir. Doğru. Hatta biz bu pürüzsüz maddeleri neye örnek verebiliriz sizlerle? Hemen bir bakalım. Mesela aynaya örnek verebiliriz. Ben aynaya dokunduğum zaman ne yapıyorum? Bir pürüzsüz yüzey olduğunu hissediyorum. Ele kayganlık hissi veriyor. O zaman buna doğru dedim. F şıkkına bakıyorum. Kolaylıkla şekli değişebilen yumuşak maddelere sünger ve pamuk örnek olarak verilebilir. Evet, buna da doğru dedim. Hemen o zaman diğer etkinliğime geçiyorum. Yıldızlı soru. Bazı cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalktığında cisim eski haline dönebilir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bu cisimlere örnek olarak gösterilemez? Şimdi ben esnek cisimlere kuvvet uyguladığımda ne yapıyordu? Eski haline dönebiliyordu. O zaman ben esnek olmayan bir cisim arayacağım. Burada bakıyorum bir demir kaşık bulunuyor.
B şıkkına baktım, balon. Balon esnek bir maddeydi. Tekrar eski haline geri dönecek. O yüzden bunu eledim. C şıkkına bakıyorum, yay. Bu da eski haline geri dönecek ama demir kaşığa ben kuvvet uyguladığım zaman bir eğip büktüğümü düşünelim mesela. Eski haline dönemez. Esnek olmayan bir maddedir. O yüzden benim cevabım A olacak. Renkli soru. Aşağıda verilen maddelerin hallerini belirleyelim. Şimdi balon var. Balonun içerisindeki hava nedir? Gazdır. Bir gaz maddedir ve gaz maddeler bulundukları ortama kolayca yayılabiliyorlardı. Hemen bakıyorum, burada benim içeceğim bulunuyor. Tabii ki bulunduğu kabın şeklini alıyorsa sıvı bir maddedir. Ondan sonra burada bakıyorum tahta parçası görüyorum. Bu tabii ki de katı bir maddedir. Kazak da katı bir maddedir. Bunları sizlerle az önce özelliklerini öğrenmiştik. Burada bakıyorum süt de tabii ki nedir? Sıvı bir maddedir. Maddenin hallerinin sizlerle katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 tane olduğunu öğrenmiştik zaten. O zaman hemen bir diğer sorumuza geçelim. Zor soru. Un, toz şeker, tuz, kum küçük taneli katılara örnektir. Buna göre sıvılar ve küçük taneli katıların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Sıvılar ve küçük taneli katıların ortak özelliğini benden istiyor. Belirli bir şekillerinin olması. Belirli bir şekillerin olması hangi maddeye özeldi? Katı maddeye özeldi. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alıyordu. Bu yanlış. Çünkü bunların ikisinin de belirli bir şekli yok. Bulundukları kabın şeklini alıyorlar aslında. Bulundukları ortama yayılabilmeleri bu gaz maddelerin bir özelliğiydi. Ben küçük taneli katılarla sıvıların özelliğini arıyorum. Akışkanlık özelliği gösterip bulundukları kabın şeklini almaları. Normalde katılar belirli bir şekilleri var. Bulundukları kabın şeklini almıyorlar. Ama küçük taneli katıların istisnai bir durumu bulunuyor. Bulundukları kabın şeklini alabiliyorlar. Aynı sıvılar gibi. O yüzden benim cevabım C olacak. Burası çok önemli bir nokta. Bunu asla unutmuyorum. Evet, bugün sizlerle beraber öğrendiğimiz tüm konuları tekrar ettik ve örnek sorularımızı da çözdük. Hemen sizlere ödevlerinizi tekrar hatırlatmak istiyorum. 0'dan 3'e konu anlatımı soru bankası kitabımda fen dersiyle ilgili olan tüm ne yapıyorum konularımın hepsini çözüyorum. Tekrar ediyorum, sorularımı çözüyorum. Onun dışında daha zor soruları çözmek istiyorsam Zoru Bankası kitabımdan tüm testlerimi çözüyorum ve bitiriyorum. O zaman sizlere ödüllü sorunuzu veriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.